S M A hastası iki kız çocuğu. Aileleri onların bir an önce iyileşmesi, sağlığına kavuşması için büyük çaba sarf ediyor. Ama gen tedavisi çok pahalı, yaklaşık yirmi milyon. Aileler de o paraya ulaşabilmek için kampanyalar, kermesler düzenliyor. Herkesten yardım istiyorlar. Sofya ve Güneş'e umut olun diyorlar.
Ben kızımın iyileşmesini ve ağlamasını istemiyorum.
Bize destek olmalarını bekliyoruz. Güneşin çıkmayan sesi olun, nefesi olun.
Maalesef bebeklerimizin kaybedecek bir saniye bile zamanı yok.
Güneş'le Sofya Deniz, ikisi de S M A hastası. İkisinin de bir an önce tedavi olması gerekiyor.
Benim kızım devamlı ağrı çekiyor, acı çekiyor. Ben buna dayanamıyorum.
Sofya Deniz'in kampanyası şu anda devam ediyor. Yüzde on ikilerde. dokuz ay zamanımız var.
Küçüğüm, daha çok küçüğüm.
Beşinci ayında bize bir teşhis konuldu. Güneş dört aydır bu ölümcül kas hastalığıyla savaşıyor.
Dünyalar güzeli Güneş Karavil dokuz aylık, beş aylıkken teşhis konuldu. Amerika'ya gidip gen tedavisine başlaması lazım. Onun için de iki buçuk milyon dolar, yani on sekiz milyon liraya ihtiyacı var.
Bir an önce iyileşmesini, emeklemesini, yürümesini, diğer çocuklar gibi yaşıtlarıyla aynı olmasını istiyoruz.
Güneş için zaman çok önemli.
Ve ağlamasını istemiyorum.
Çünkü küçük kızın on üç kiloya çıkmadan ilaç tedavisine başlaması gerekiyor.
Bir an önce iyileşmesini, kendi yaşıtları gibi oynamasını, yürümesini istiyorum.
O yüzden de Giresun halkı seferber oldu.
Konuşmasını istiyorum.
Onun için kermesler düzenleniyor, para toplanıyor.
Benim kızım devamlı ağrı çekiyor, acı çekiyor.
Oyuncaklarla oynamasını istiyorum. Lütfen Güneş'ten desteklerinizi esirgemeyiniz. Güneş'e nefes olunuz.
Sofya Deniz, o da S M A hastası. Adana'da yaşıyor. Henüz on dört aylık. Onun da gen tedavisine ihtiyacı var. İki kez kalbi durdu, dört kez anjiyo oldu ama onun yaşama azmi hiç bitmedi.
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer.
Sofya Deniz'in tedavisi için bir milyon sekiz yüz elli bin lira toplandı ama da on dört milyona ihtiyacı var. Ailesi internet üzerinden Sofi'nin tospik oyuncaklarını satarak bir kampanya başlattı.
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım.
Halkımızdan S M A hastası bebeklere destek vermelerini rica ediyoruz.
Her iki aile de çocuklarının bir an önce sağlığına kavuşmasını istiyor, yardım bekliyor.
Küçüğüm, daha çok küçüğüm.